Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. 29 Ekim bayramınızı da kutluyorum. Hayırlara vesile olsun ülkemiz için. Zor bir süreçteyiz tabii ki. Bugün piyasalar açıldı. Öğlene kadar açıktı. Öğlende tatil oldu. Yarın tatil. Çarşamba günü itibariyle fiyatlamaları net bir şekilde takip edeceğiz. Ancak bugünün özeline baktığımızda düşük hacimli, gene fena olmayan bir kapanış yaptık diyebiliriz. 8945 puanda 0.42 artıdayız. Yani haftaya pozitif başladık. En azından net bir şekilde dipten bir dönüş hareketi takip edeceğiz. Cuma günü itibariyle 9068, kabaca 9070'in üzerinde yapacağımız kapanış yeşil ışığı burada yakacak. Yani tünelin ucundaki ışığı bize gösterecek. Burası bizim için önemli. Tabii bu hafta itibariyle önemli verileri takip edeceğiz. Özellikle ABD tarafında Perşembe ve Cuma günü itibariyle şöyle ekonomik takvimden de göstereyim. Cuma günü özellikle tarım dışı istihdam verileri takip edilecek. Beklenti 111 bin. Perşembe günü itibariyle de yine enflasyon verileri yoğun bir şekilde takip edilecek. Perşembe, Cuma ABD tarafından gelecek veriler. Kasım ayının ilk haftasındaki ABD seçimlerinden sonra Fed'in kararının nasıl etkileyeceği konusunda, daha doğrusu bazı Fed yetkililerinden Fed'in bir duraksama dönemine geçebileceğini savunuyorlar. Bununla alakalı da Bloomberg'de bir rapor var. Tabii genel bir kanı değil, bunu da belirteyim. O yüzden dikkatlice takip edeceğiz. Veri takviminden takip etmek isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi Başkan Erdoğan'ın da yine açıklamaları var. Enflasyonda artık geri düşmeye başladık, yani iyimser sürece doğru gidiyoruz diye açıklamaları var ama özellikle G20 ülkelerinin enflasyon rakamlarına baktığımızda şöyle göstereyim ben size. Trading Economics'ten bunu sizler de görebilirsiniz ya da Investing'den herhangi bir haber kanalından da yine takip edebilirsiniz. G20'ye baktığımızda Arjantin %209 enflasyonla arkadaşlar birinci sırada. Yani 8. ay enflasyonu 237 iken 9. ayda 209'a düşüyor. Bizimki 8. ayda %51.97 iken 9. ayda 49.38'e düşüyor. Şimdi Ekim ayı enflasyon rakamını bekliyoruz. Yani 10. ayın enflasyon rakamını. Burada bir miktar daha işte 2-2,5 puanlık daha bir iyileşme takip edilecek. Bunu bekliyoruz. Bizden sonraki 3. sırada olan ülke Rusya ve %8.6. Bakın inanılmaz derecede bir farkın içerisindeyiz. Diğer ülkeleri zaten %10'un, %5'in altına çok rahat bir şekilde zaten iniliyor. Meksika dahil. Gördüğünüz gibi durumlar bu şekilde. Yani o kadar zor bir sürecin içerisinde Toparlanmaya çalışıyoruz ki yani 1-2 puanlık enflasyondaki iyileşmeleri medyamız çok ciddi derecede abartıyor. Yani bu iş öyle kolay kolay yenilir yutulur bir enflasyon rakamı değil bizimki. Herkes ona göre aklını başına alsın. İşte ihtiyacı olan konutta alacak, otomobilde alacak parasına göre, ama kim alacak bunu? Nakit olan alacak. Diğer taraftan evlenmek isteyen işte düğün masraflarını vesaire mecbur olarak yapacak. Bunların hepsi zaten tetikleyici birer unsur. Şimdi enflasyon %50'nin altına indi bizde. Politika faizi %50'de, yani pozitif faiz vermeye başladık. Bu tamam, enflasyonla mücadele açısından iyi bir sonuç. Zaten piyasayı da baskılamaya yetiyor bu anki görüntü. Aslında başta olması gereken buydu ama direndik. 20-25 puan makası kapatmak için direndik ve bugünlere geldik. Biraz daha süreci uzattık. Sağlık olsun diyelim. Bundan sonra zaten geri çekilmeler daha kalıcı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde kontrollü. Yani enflasyon 5 puan düşüyorsa faizi de 5 puan düşürecekler. Yani 45'e geliyorsa enflasyon yıl sonu itibariyle faizi de ona göre indirecekler diye ben tahmin ediyorum. Hatta aralığa kesin gözüyle bakıyorum. Bir sürpriz olmaz ise. Çünkü pozitif faizi bizim piyasamız şu anda hazmedemez. Bu faizin bir de geri dönüşü olacak. O yüzden piyasayı bir an önce rahatlatmak önemli. Büyüme hedefleri zaten küçüldü. Beklentilerin altına iki çeyrek üst üste teknik olarak zaten büyüme rakamı açıklanır ise bu resesyon demek zaten. Bakalım süreç hoş bir noktada ilerlemiyor. Otomotiv sektöründeki distribütörlerin, firmaların çok ciddi derecede baskıları var bu konuda. Faizin inmesi konusunda, muslukların açılması konusunda. Evet, kendi bünyelerinden bazı ekonomi bankaları üzerinden kredi muslukları açılıyor ama %2.70 ile %4,5 aralığında bu faiz oranları değişiyor. Yani kullanılabilir faiz oranları değil. O yüzden burayı biraz daha esnetecekler diye ben düşünüyorum. Aralık, Ocak itibariyle bu konuda da çok ciddi derece bir rahatlama olur otomotiv tarafında, ama konut tarafı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Konut tarafında nakit alımları devam edecek. Şu an 2.80 bandında, 2.70 bandında konut kredisi veren bankalar var. Özel bankalar 1 milyona kadar, 2 milyona kadar rahat bir şekilde veriyorlar ama bunun da geri ödemesini en az 4 yıl vadede olmak kaydıyla bu faiz oranında veriyorlar. İşte 3 yıla, 2 yıla, 1 yıla düşürdüğünüzde faiz oranını direkt olarak yukarı yönü hemen revize ediyorlar. Yani bize faiz ödeyeceksiniz diyorlar. Bu ortamda eğer uzun vadeci değilseniz diyorlar, 4 yıl ve üzeri, 5 yıl ve üzeri bu rakamları bize ödeyeceksiniz kardeşim diyor. Bu da tabii piyasayı baskılamaya yetiyor. Adam 1 milyon kredi çekiyor, 3 milyon geri ödemesi var 4 yılda, 5 yılda. Kabul edilebilir rakamlar değil. O yüzden konut tarafında nakit olan Mala çökecek. Bu otomobil tarafında da keza böyle. Şu anda zaten kampanyalar vesaire görüyorsunuz. Daha doğrusu hemen hemen her sektörde böyle ilerliyor. Durumu olan, cebinde nakiti olan alacak. Olmayan ise söylenmeye, konuşmaya, sitem etmeye maalesef devam edecek. Böyle bir süreçteyiz. Bu 2026'ya kadar arkadaşlar devam edecek. Benim zaten öngörüm buydu. Hatta 2026'nın ikinci yarısına kadar net böyle kullanılabilir faiz rakamlarını anca görürüz. Yıllıkta da konut tarafında özellikle 0,4-0,5 puan anca indirim görebiliriz demiştik. Zaten bizde yanıltan bir durum yok o tarafta. Borsada artık bu hafta itibariyle 2 günü öldürdük diyelim. 3 gün için yukarıdaki hedef beklentimiz 9000'lerin üzerinde kapanışları takip edeceğiz. Ama şöyle bir 200 günlük ortalamayı açalım. 9300-9400 bandı benim çok dikkatlice takip ettiğim bir nokta. Buraya göre de bir çalışma önemli hisse senetlerinde başlatılmış duruyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Şöyle günlüğe de geleyim. Grafiğimizi günlüğe de alalım. Güncelleyelim şöyle. 9400 küsürlerden 9350'lere geldik. Yani zaman geçtikçe bu çizgide aşağı doğru iniyor. O yüzden direncimiz de giderek daha çok yakınlaşıyor. Kısa vadede arkadaşlar dipte bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Baskıyı kırmak istiyoruz. Hisse özellerde incelediğimizde zirveden gelen düşüş hattını kıran hisselerimiz var. Bunları dün incelemiştik. Yarın Part 2'yi sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Şöyle kanalın topluluk bölümünde göstereyim. Yani kısa vadede %50 bandında yukarı yönlü ani ataklar yapabilecek kağıtları değerlendiriyoruz. Çünkü ilk kırılımlarını gerçekleştirdi. Biz bu tür hareketleri ne zaman görmüştük? 2024 yılının Ocak ayında bu ralli başlamıştı. Buna benzer bir ralli. Şimdi yine aynısı. Bakın yine zaman olarak da Ekim, Kasım, Aralık 3 ay önceden pozisyonlar alınıyor. Hatta bazı sektörlerde Kasım, Aralık itibariyle hareketler başlamıştı. Yine aynı kalıp şu anda devrede. Ben buna benzer bir kalıp olabilir demiştim. Birebir aynısı şu anda yaşanacak. Yani bu tarafta canlanacak. Açığa satış yasağı BIST 50 özelinde kaldırılıyor. Bu tek başına yeterli mi derseniz değil tabii ki. Bugün Türkiye'nin 5 yıllık CDS'lerine baktığımızda 250'nin altında net kalıcılıklar, hatta 200'ün altına inilmesi isteniyor o tarafta da. Şu an biz CDS tarafına bir bakalım. 270 seviyelerindeyiz arkadaşlar. Dipteyiz zaten. Burası bizim tarihi dip seviyemizdi biliyorsunuz. Şunu biraz küçülteyim. Siz de Investing'den bakabilirsiniz ya da Google'a 5 yıllık Türkiye CDS yazdığınızda net bir şekilde zaten karşınıza hemen link çıkacaktır. Oradan da yine takip edebilirsiniz. Yani illaki biri bize bunu göstersin de buradan bakalım demeyin. Tarihi dip seviyesini 220'lerle 218'lerle denemiştik gördüğünüz gibi. Ve dipte şu anda cılız hacimsiz mumlarla 300-250 aralığında gitgeller yapıyoruz. Temennimiz bölgenin altını tabii ki kırması ama bu kadar jeopolitik riskin ön planda olduğu, bu kadar yüksek enflasyonun olduğu diğer rakiplerimize göre bir noktada CDS puanımızda tabii daha çok yukarı yönlü hareketler kısmen takip edilebilir. Yani 300'lere doğru. Şu an zaten 270'lerdeyiz. Bunu böyle biraz daha haftalıkta ve günlükte incelediğinizde illaki teknik çalışma yapabilirsiniz ama burası biraz size fazla oynak gelebilir kısa vadede. O yüzden çok takılmayın bu durumlara. Şöyle aylıkta ya da haftalıkta en azından takip ederseniz CDS'lerde bir miktar daha rahatlamaları göreceğimizi ben düşünüyorum. Her gelen iyimser adım, iyimser haber akışı CDS'de de rahatlamamıza sebebiyet verecek ve 200'lere daha çok yakınlaşmamızı sağlayacaktır. Kasım ayı itibariyle yani inanılmaz bir haber akışı olacak. Kredi derecelendirme kuruluşları, Ekim ayı enflasyon rakamları ve yılın son enflasyon sunum raporunu Merkez Bankası yapacak. Yani bomba gibi çok çok konuşacağımız, çok çok tartışacağımız, çok iyi analiz etmemiz gereken bir ay olmakla birlikte borsa tarafında da önemli bir hareketin başladığı bir ay olarak karşımızda duracak. Bunu zaten hisse özel bölümünde de aktarmaya başladık. Zaten bu sürecin böyle olabileceğini ben dile getirmiştim. Kasım'ın 15'i 20'si gibi zaten her şeyin rayına oturduğunu bizzat takip edeceğiz. Biliyorum panik oluyorsunuz, sinirleriniz bozuluyor, hisseleriniz dipte. Hatta bu kısa vadedeki minik yükselişlerde dahi birçoğunuzun hissesinde hareketler illaki olmuyordur. Bu da tabii yapmış olduğunuz seçimlerle alakalı bir durum. Hisselere olan bağımlılığınızla olan bir durum. Burasını ben bilemiyorum tabii. Genel olarak ben yukarı yönde sert hareket sergileyebilecek ya da tepeden çok ciddi derecede düşüşler sağlayabilecek kağıtları, sektörleri değerlendiriyorum genelde. Bazen isim vererek, bazen vermeyerek. Çünkü isim vermediğimizde çok daha fazla ayrıcalıkları sizlerle birlikte paylaşıyoruz ve hisse özeldeki arkadaşlarımıza da ayıp olmaması için burada bazı sektör ve şirket isimlerini vermiyoruz. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Durumlar böyle ilerliyor. 29 Ekim yani yarın piyasa kapalı. Yarın akşam en geç saat 9'a kadar ikinci 111 nolu videomuzu paylaşacağız. Yani bu yıl itibariyle ekstra katıl butonunda sadece hisse senedine özel 111 video çekmişiz. Hatta bu 112 olması lazım ama biz bir geriden geliyoruz. Sorun değil.
Gidişatımız inşallah iyi olacak ama bu son iki yapmış olduğumuz özel analizde bu hattı kırıp gidenler var. Bir de endeks değerlendirmesi yapacağım orada. Önemli bir endeks. Orada da hem TL bazında hem dolar bazında net bir kırılma başladı. Hiç ummadığınız bir sektör. Güzel bir haber vereceğim size. Çünkü o sektörde küçük yatırımcı çok ciddi derecede bekliyor. Hangi sektör olduğunu az çok bizi sıkı takip edenler bilir. Gözünüz aydın diyeyim arkadaşlar şimdiden. En azından sektör grafiği yeşili sağlam bir şekilde yaktı. Gidişatı da gayet iyi gidiyor. Zaten yarın da hep birlikte inceleyip göreceğiz. Sizler de göreceksiniz. Tek dikkat ettiğim ve canımı sıkan nokta içeride 1-2 hatta bir kurumun net bir şekilde aralık vadeyi kapsayacak şekilde short pozisyonlarını Kasım ayına taşıması arkadaşlar. Yani Kasım sonuna kadar bu pozisyonları taşıyacak gibi görünüyor. Bu kurumu hisse özelde söylemiştim. Burada söylemeyeyim. Sorun yaşayabiliriz. İsim vermek istemiyorum. Gerçi yaşamayız ama olsun. Biliyorsunuz ben bu tarz işleri sevmiyorum. Tabii bu short pozisyonlar bu kurum tarafında Kasım ayı içerisinde değişebilir. Bu normal bir durum. Yerli bir kurum. Bunu belirteyim. Ve işlem hacmi yönünden de en büyük katkıyı sağlayan kurum diyebiliriz zaten. Az çok da zaten tahmin ettiniz. Bunları dünkü videoda göstermiştim. Yarınki videoda yine göstereceğim. Bu tarafta bir değişiklik olduğu takdirde hızlı bir U dönüşü zaten tekrardan destekli bir şekilde BIST 100'ün haricinde BIST 500'de de bu alım dalgası arkadaşlar sert bir şekilde bir anda yayılabilir. Tamamen bu kurum belirleyici olacak. Özellikle küçük tahtalarda işte fiili dolaşım oranları fazla olan kağıtlarda bu kurumun pozisyonu çok önemli. Yarın itibariyle bunun biraz üzerinde duracağız. Oradaki video yarım saati bulabilir. Bunun bilgisini vereyim. Hepinize tekrardan Allah'a emanet ediyorum. 29 Ekim ülkemize ve milletimize şans getirsin diyelim. Ve Rabbim yar ve yardımcımız olsun bu zor dönemde. Hepinize tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.